Efendim beraberliğimiz tüm hızıyla devam ediyor. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor ve sevgili Derman Bulut'la beraber olacağız. Onunla konuşacağız. Sevgili Derman da zannediyorum hattımızda. Derman günaydın.
Günaydın sevgili Emre abi, nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
İyiyim çok şükür Emre abi. Koşturmaca devam. Milli takımla mutlu olduk. Biraz daha modumuz yüksek açıkçası.
Peki. Öncelikle milli takımla başlayalım. Nasıl gördün milli takımı? Neler gördün? Eksikler var mıydı?
Ya milli takımda yani 2 haftalık hatta bir aylık bir süreçte ne değişti? Ya bir ayda ne değişti ki hem oyuncu grubu hem de Türk halkı milli takıma gerçekten aidiyet duygusu hissetmeye başladı. Ya bu milli ruh başlığı altında hani bu aidiyet duygusu ile Türk olan herkes milli takım için hayal kurmaya başladı. Bunu gördüm, gözlemledim. Şimdi Montella'nın Adana Demirspor kariyerine göz ucuyla bakıldığında bu bir aylık milli takımdaki bu değişimin parçaları yerine oturmakta diye düşünüyorum. Montella Adana Demirspor ile bir sezonda iki farklı oyun şeklini aynı oyuncu grubuyla oynatmayı başardı. Burası çok önemli. Yani 4-2-3-1 oyun modeliyle başladı. Santrfor oyuncularının başka takımlara transfer olması sebebiyle 4-6-0'a çevirdi. Aynı sezon içinde aynı oyuncu kadrosuyla. Aynı zamanda Anadolu takımlarına ve İstanbul takımlarına hani güç bakımından böyle fark bulunan ekiplere farklı formatta oyun şekilleri sunarak her takımdan en az bir puan aldı. Dolayısıyla yani oyunu proaktif oynayıp topa hükmeden Hırvatistan ile tamamen kapanan Letonya gibi iki farklı formatın takımlarına karşı aynı oyuncu grubuyla başarı yakalaması şu anlattığım sebeplerden dolayı sürpriz değil diye düşünüyorum. Tamamen hocalık otoritesiyle bu Belhanda gibi hani sorunlu bir ismi futbola döndüren, Balotelli gibi isimden maksimum verim alıp sorun yaşamayan bir isimdi Montella. Ya Mario Balotelli'nin Adana Demirspor kariyerinde kart sayısına bakınız. Dolayısıyla tüm takımın, yani Türk milli, şu anki Türk milli takımındaki bütün oyuncuların bu işi dert edinmesine, sahada mental reaksiyon, hani takım için böyle mental reaksiyon verip inisiyatif almasına, yani takım için isyan etmelerine bu anlattığım kısımlardan dolayı şaşırmamalı diye düşünüyorum. Anadolu takımında çalışan Türk hocalarımızın hemen hemen hepsi sürekli böyle bir sorundan bahsederler sevgili Emre abi. Yani Anadolu takımına gelen yıldız isimler ile kariyerini Anadolu takımlarında geçirmiş isimleri aynı hedefte, aynı motivasyon ile yönetememek sıkıntısı.
Anadolu takımlarındaki yıldız isimler ile o Anadolu takımında takım dengesi çok zor sağlanır aslında bakarsanız. Yani egoları olur bunların, kaprisleri vesaire vesaire. Kendini kulübün üzerinde görürler. Kendinden daha düşük ücretli oyunculara hor görürler ve bununla alakalı ben çok şey duydum. Şimdi Balotelli, Belhanda, Bjarnason, Stambouli gibi hani isimler ile Adana Demirspor'daki diğer oyuncuların takım olgusu içindeki reaksiyonları ve enerjileri aklıma geldiğinde Türk milli takımına seçilen kariyer anlamında zıt profilde isimlerin hani bu son iki haftadaki olumlu anlamda gelişim gösteren bu kimyasına, açıkçası takım kimyasına şaşırmamalı diye düşünüyorum. Tıpkı İsmail Kartal ve Okan Buruk gibi böyle oyuncuları sürece dahil ediyor Montella. Yani bu iki teknik direktör özellikle İsmail Kartal ve Okan Buruk bunu çok iyi beceriyorlar. Yani oyuncular da bunun sahada farkına varıyor zaten. Kendiliğinden sürece dahil oluyorlar. Yani çünkü oyuncuları dinliyor. Onların fikirlerini alıyor hoca. Yani bunu da tabii ki muhteşem iletişim becerisiyle de yapınca oyuncular ister istemez zaten olayı dert ediniyorlar. Bir anda için içinde buluyorlar kendilerini. Ve bu egolarından arınmış her teknik direktörün aslında bakarsanız çantasında bulunan bir kozdur diye düşünüyorum. Hocanın elinde gerçekten bunu söylemek lazım. Becerikli ve geniş rotasyonu var yani. Bunu söylemek lazım. Yani başarı için neden olmasın? Sorusu kalk. Yani her Türk insanının, her Türk halktan vatandaşın aklına geliyor ki hani ilgi alaka arttı milli takıma. Mesela sağ önde İrfan oynuyor. Yerin arkasında Yunus Akgün bekliyor. Yusuf Sarı oyuna giriyor. Yine aynı bölgede. Cengiz Ünder iyileşecek. Yani ne bileyim ya, sol bekte mesela Cenk oynuyor. Valencialı. Onu Rıdvan Yılmaz bekliyor. O da çok formda Glasgow'da. Eren Elmalı'nın hiç ismi bence çok önemli bir oyuncu. Hiç ismi geçmiyor. Ya rotasyon çok geniş her mevkide. Bunu söylemek lazım. Son olarak Galler maçı çok önemli. Yani Avrupa Şampiyonası'nda hani grup kurallarında zaten grup liderleri avantaj yakalıyor. En az bir puan bekliyoruz milli takımımızdan açıkçası. Hoş geldin milli ruh diyoruz milli takım üzerinde sevgili Emre abi. Yani bu milli ruh ile mutlaka reaksiyon verecektir milli takım, Türk takımımız Avrupa Şampiyonası'nda diye düşünüyorum. Galatasaray Beşiktaş derbisine buradan bağlayayım istersen sevgili Emre abi.
Olur.
Ya da başka bir soru varsa hani şey yapabilirim, değerlendirebilirim.
Yok.
Yani milli takımla alakalı düşüncelerim bu kadardı.
Peki Galatasaray Beşiktaş maçına bakalım.
Evet, yani burada Aboubakar ve Icardi'yi durdurma yolları diye bu iki teknik direktör maçı düşünürken bu ayrıntıya odaklanıyorlardır diye düşünüyorum. <laughs> Yani bu derbide Beşiktaş'ın avantajı var aslında. Birkaç avantajı var benim gözüme çarpan şu an için. Derbideki en önemli avantajı Beşiktaş'ın bilinmezlik burada. Yani Galatasaray'ın neyi hangi sistemle oynayacağını herkes tahmin ediyor ancak Beşiktaş'ta neler olduğunu kimse şu an bilmiyor yani. Hani bu derbiyi Burak Yılmaz hocamız kazanırsa, yani Galatasaray'ı Rams Park'ta mağlup ederse hani kariyer başlangıcını yapar diye düşünüyorum. Bence daha kariyeri başlamadı. Başlangıcı bu maç olabilir eğer kazanırsa. Kaybederse zaten Burak Hoca'ya neden kaybettiğini denmeyeceği için Burak Hoca'nın bu maçta teknik olarak hazırlanırken maça Okan Hoca'dan daha sakin olacağını düşünüyorum. Bence bu da bir avantaj. Bunu da söylemem lazım. Aslında Burak Yılmaz'ın elinde birçok fırsat var bu süreçte. Ancak hani sonucun ne olacağını birlikte izleyeceğiz ve göreceğiz. Tabii teknik analizleri biraz daha Perşembe gününe saklıyorum bu maçla alakalı. Galatasaray yoğun bir fikstüre girecek. Özellikle iç sahada Salı günü oynanacak çok kritik Bayern Münih maçının oyuncuları mental anlamda etkilememesiyle alakalı çalışma yapılmalı Okan Hoca tarafından ki zaten yapılacaktır diye tahmin ediyorum. Galatasaray kazanırsa bu dedim ya bu zorlu süreç başlangıcı var. Bu zorluk kavşağı mental olarak çok iyi bir giriş yapar diye düşünüyorum ben. Manchester United maçında da görüldü ki zaten Galatasaray yenilmesi gerçekten çok zor bir takım. Ya bir gol atıp üzerine yatarsa Beşiktaş, hani bu mantaliteyle sahaya çıkarsa ya da maç içinde gelişen reaksiyonlara bu şekilde bir tepki verirse, ben 1-0 öne geçeyim üzerine yatayım anlayışında 4-1 mağlup olarak evine döner diye düşünüyorum. En az. Bu sebepten en az 2 gol bulmak zorunda tabii ki bence Beşiktaş takımı. Yani bütün planlarını ve stratejilerini bir ve birden fazla gol sayısını arttırma anlamında çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani buna fokuslanması gerektiğini düşünüyorum ben Beşiktaş kadrosunun. Hani ne bileyim sert, çok ön alan baskısı olabilir ya da hani Mourinho'nun Chelsea'nin başındayken Barcelona deplasmanında hani 11 kişi yarı sahasına kapanmak gibi. Ne bileyim yani bir farklı bir şey. Hepimizin böyle ezberini bozacak bir anlayış ile Beşiktaş puan alabilir ancak bu deplasmandan diye düşünüyorum. Aksi durumda Galatasaray'ın kağıt üzerinde çok ağır favori olduğu gerçeği zaten aşikar. Sorular üzerinde arkada hani ilk olarak ön izlenimim bu şekildeydi derbiyle de alakalı.
Peki baktığımızda kendi takımında çok başarılı olamayan, milli takımda başarılı olan ya da milli takımda başarılı olamayıp kendi takımında çok başarılı olan oyuncular var. Bunu neye bağlarsın?
Aslında bakarsan Montella'nın stratejisi sanki kendi takımla, yani kendi takımında süre alan oyunculara, bir Samet vardı sanırım bu istisnayı bozan oyunculara yöneliyor ancak ben bu oluşumda yani az önce anlattığım bu mental, hani oyunculara dedim ya, oyunculara inisiyatif veriyor. Oyuncular bir şekilde kendilerini milli ruh içinde Sürece dahil hissediyorlar açıkçası. Çünkü onların fikirlerini alıyor. Hoca her oyuncuyu dinliyor. Çalışma stratejisi bu. Dedim ya, bunu Okan Hoca ve İsmail Hoca da yapıyor. Ben sürece dahil olmalarını sorun özelinde sevgili Emre abi. Gerçekten takımlarında oynamayıp kendilerini milli takımda performans vermelerini ben tamamen iletişim becerisiyle birlikte oyuncuların oyunculara verdiği mental katkı diye düşünüyorum. Hani az önce de anlattığım üzere yani hocamız oyuncuları dinliyor ve onların fikirlerini alıyor ve onlar da ister istemez olayı dert ediniyorlar. Ben buna bağlıyorum açıkçası.
Peki baktın, buyur dinliyorum seni.
Yok, ben dinliyorum Emre abi. Ben araya girmedim.
Peki baktığında özellikle son dönemde Türk futbolunda birazcık daha ofansif oyunun belli takımlar tarafından oynandığını, diğer takımların adeta o kamyon çekme hadisesiyle oyunun içerisine entegre olmaya çalıştıklarına tanıklık ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Katılır mısın bu noktaya? Bu güç dengesizliğinin ayyuka çıktığı en önemli sezonlardan birini yaşıyoruz sanki.
Kesinlikle. Kesinlikle, ama ben bu güç dengesinin çıtasının artmasının Türk futbolu adına şahsen kendi görüşüm olumlu anlamda ilerleyeceğini düşünüyorum. Çünkü çıtanın artması demek aslında Anadolu takımlarının daha kötüye gitmesi demek değil. Anadolu takımları yerinde sabit şu an kalıyorlar. Büyük takımlar bir şekilde ligimizin büyük takımları yaptıkları maksimum yatırımlar ile bu arayı açıyorlar. Yani taban sabit ama üst taraf kendini level olarak yukarı atıyor. Bu da Avrupa kupalarında açıkçası bizim hem katsayı anlamında hem de başarı anlamında bize çok olumlu getirileri olacaktır ki ben Türk milli takımının bu son bir aydaki yakaladığı bu ivmeyi, 2 haftada 3 haftada yakaladığı bu ivmeyi Galatasaray ve Fenerbahçe'nin Avrupa kupalarındaki başarılarının da ben bunda payı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Mesela bir Kerem Barış ikilisi, aynı şekilde Ferdi ve İrfan ikilisi hani o bölgede çok maç yaptılar ve hoca bu kalıbı bazı kalıpları açıkçası direkt takıma monte etti, milli takıma monte etti. Yani buna bağlıyorum ben, bu aranın açılması açıkçası beni çok endişelendirmiyor Türk futbolu adına. Çünkü Anadolu takımlarımız daha dibe batmıyorlar. Ha belki maddi anlamda bu yani işte pay hani alınıyor ya havuzdan vesaire, zaten pay yok yani. Hani zaten o gelirlerle dönmüyordu bu işler aslında bakarsan. Dolayısıyla ben bu duruma çok olumlu bakmıyorum. Çıtanın daha da çok açılması Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın açıkçası daha çok daha iyi kadrolarla mücadele etmeleri anlamına geliyor ki bu beni ümitlendiriyor Türk futbolu adına, en azından Avrupa başarıları adına ki biz Avrupa'da ne kadar çok iş yaparsak, ne kadar çok ses getirirsek milli takımında ondan bir o kadar daha olumlu etkileneceğini açıkçası düşünüyorum ve Yineliyorum en başta söylediğimi. Bu son 3 haftadaki bizim reaksiyonumuzun Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Avrupa kupalarındaki olumlu reaksiyonlarından yani olumlu reaksiyonların da büyük payı olduğunu açıkçası şahsen düşünüyorum sevgili Emre abi.
Sence Türk futbolunda bir çıkış süreci var mı yoksa suni bir gündem mi?
Şimdi bunun devamlılığın sağlanması için takımlarımızın maddi olarak en azından Şampiyonlar Ligi potasında her sene bulunmaları gerekiyor. Ve şimdi biz ülke puanı olarak 9. sıraya yerleştik ve 8'i kovalıyoruz ama bu 9 bile 2024-25 sezonunda bizim iki takımımızı Şampiyonlar Ligi'ne götürüyor. Ve iki takımımız da UEFA Avrupa Ligi'ne götürüyor ki UEFA Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi'nden gelen miktarlar bizim takımlarımızın transfer yapmalarına olanak sağlıyor diye, bütçe ayırıyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben 9. Sırayı kaybedeceğimizi artık bu saatten sonra hiç sanmıyorum. Ve bu gelirlerde her sene Şampiyonlar Ligi'ne en az iki takım yollayacağımızı da hesaba katarsak katıyorum ve diyorum ki bu transferler bu profilde devam eder ve açıkçası Türk futbolu yükseliş trendinin bence 2023'ün sonlarına doğru startı verdi diye açıkçası düşünüyorum sevgili Emre abi. Kesinlikle. Yani aslında olumsuz bakan işin genelde bu olaylara işin hep olumsuz tarafından bakan bir spor izleyicisiyim ancak senin sorun özelinde bu konuya çok olumlu bakmaktayım. Ben bir yükseliş trendinin başlangıcı sanki 2023'ün sonları diye notumu aldım açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Derman.
Ben teşekkür ediyorum sevgili Emre abi. Saygı, sevgiler, iyi yayınlar herkese.